on dokuz Ekim Salı. Halk T V nokta com nokta T R. İsmail Saymaz. Bir Yargıtay üyesi. Yargıda her tarikatın WhatsApp grubu var. Haremlik selamlık toplantı yapılıyor. Telefonun ucundaki Yargıtay üyesinin sesi kırgın geliyor. Yer yer öfkeleniyor. FETÖ'nün yargı ve bürokrasideki yerini iki tarikatın doldurduğunu iddia ediyor. Biri Nakşibendiliğin İskenderpaşa Camisi kolu tarafından kurulan Hak Yol Vakfı'nın yurtlarından yetişenler, diğeri menzilciler. Ardından okuyucu ve yazıcı diye bilinen Nurcu cemaatler geliyor. Yargıtay üyesine göre Hak Yol yargıda egemenliğini ilan etti. H S K ve Danıştay'ı kontrol ediyor. Adalet Bakanlığı ve Yargıtay'da hayli etkin. Üye sayılarının bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Yargıtay üyesi on yedi yirmi beş Aralık'tan önce Hak Yol'un bu kadar bilinmediğini vurgulayarak FETÖ'cülerin içlerine karıştığını savunuyor. Şöyle diyor: on yedi yirmi beş Aralık'a kadar Hak Yol'u duymazdık. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra FETÖ operasyon yemeye başlayınca dibine kadar bu örgütle hareket edenler bizler Hak Yol yurtlarında kalmıştık demeye başladı. Ne kadar delil olursa olsun bir cemaatin adamıysa dokunamıyorsunuz. Senin FETÖ'cün benim FETÖ'cüm olamaz. Yargıtay üyesi üç yıl önce FETÖ'cü avukatlara yönelik soruşturmada emniyette bir şube müdürünün alınanlardan biri menzilci, sıkıntı yaşarsınız diye haber gönderdiğini söylüyor. Gerçekten de Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, H S K ve Adalet Bakanlığı'ndan tanırız, menzilcidir diye arandıklarını ileri sürüyor. Tarikattan referans getiremeyen yanıyor diyorum. Öyle, bu da bizi vicdanen rahatsız ediyor diye karşılık veriyor. Yargıtay üyesine göre yargıdaki her tarikat ve cemaatin kendi WhatsApp grupları var. Gruplar haremlik selamlık toplantı yapıyor. Atamalara müdahale ediliyor. Devlete değil kendi çıkarları için çalışıyorlar diyor. Cumhurbaşkanlığı ve Adalet Bakanlığı'na vaziyeti aktardığını kaydediyor. Sonuç hiç. Dört hakim savcı adayının kendisine gelerek bize hangi gruba katılmamızı önerirsiniz dediğini üzülerek anlatıyor. Şöyle devam ediyor. Çok üzüldüğüm günlerden biriydi. Bana şunu sordular. Hangisine girelim? Gruplar var, cemaatler var. Bize ne öneriyorsunuz? Dedim ki devlete bağlı çalışın. Şimdi Hak Yol güçlü olabilir. Daha önce de FETÖ güçlüydü. otuz yıl hakim savcılık yapacaksınız. Bunu soracak kadar çaresizler. Çünkü bir grubun içindeyseniz yanlış da yapsanız hepsi sizi savunuyor. Gruptan değilseniz isterseniz yirmi dört saat çalışın, yaranamazsınız. Yargıtay üyesi telefonu kapatırken bazı arkadaşlar bunlara hak fet yakıştırmasını yapıyor diyor.
O nedir diye sordum. Hak yolla FETÖ'nün birleşmesi diye ekliyor gülerek. Ardından uyarıyor. Bu ülke bunu hak etmiyor. Liyakate geçilmeli. Teamüllere uyulmalı. Her şey alt üst oldu. Cemaatler asli fonksiyonlarından samimi Müslüman olmaktan çıkıp çıkar grubuna, iş takibine, bürokrasiye adam yerleştirmeye dönüştü. Milli güvenlik sorunu olmaya başladılar. Yabancı istihbaratların kontrolüne açık bunlar. Onlar daha çoğunlukta ve örgütlü oldukları için sonuç alınamıyor.